Ben lanet okumak, beddua etmek için peygamber olmadım. Aksine ben rahmet kaynağı olmak için gönderildim. Mişkatül Envar, sayfa 157. İbrahim Etruş şöyle anlatıyor. Maruf Kerhi ile Dicle kıyısında oturuyorduk. Kayıkla geziye çıkmış bir grup genç gördük. Şarkı söyleyip müzik çalıyor, şarap içiyorlardı. Gençlerin uygunsuz durumunu gören arkadaşlardan bazıları Maruf Kerhi'den gençlere lanet etmesini istedi. Maruf Kerhi ellerini göğe kaldırdı ve "Allah'ım, onları dünyada mutlu ettiğin gibi ahirette de öyle mutlu eyle," dedi. Arkadaşlar hemen itiraz ederek, "Senden onlara beddua etmeni istedik. Ancak sen ise onlar için dua ediyorsun," dediler. Cevap olarak şöyle dedi. Eğer Allah ahirette onları mutlu kılmak isterse, tövbe etmelerine yol açacak vesileler de yaratır. Çocuklarına, aile ve komşularına kolayca beddua eden kimselerin dikkatine.